Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün şey oynuyoruz. Mounted, Mount and Blade Warband oynuyoruz. Yüzüklerin Efendisi modu. Ee, gene oyuna başla. İnsanlığın insanlığın alacakaranlığını Isegard bir Uruk-hai Isegard Uruk-hai'leri zekaya veriyorum. Bir de güçe veriyorum. Güç. Demir beden, güçlü saldırı, lider, pazarlık, liderlik, esir yönetimi, tek, tek elli silahlar. Arkadaşlar e, şey ben bilerek isimsiz koydum. E, siz yorumlarda yazın. E, ona koyacağım. Bir de yarın ne videosu çekeyim veya çekeyim mi çekmeyeyim mi onu da söyleyin. Böyle bu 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 Hiç demiyor. Devam et. Karavanı yağmala. Hareket. Evet. Hmm, biz bununla sonra kavga edeceğiz. Sen güçsüzsün diyecek. Ve sen de kimsin? Burada senin yardıma ihtiyacımız yoktu. Ha. Bizimle dalga geçiyor buradan mı? Dünyada tek Lord var pislik. Yakında ve gelecekte ezik. Zayıf mı? Bizimle dalga geçiyor. Biz de onu e, böyle zayıf mı diyor. Diyoruz, ona saldırıyoruz. Hop, öl. Hop.
Benimle dalga geçin hemen öl. Arkadaşlar unutmayın, isim size bir tane isim koyalım. Düzgün isim olsun. Bir de yardım video çekeyim mi? Çekmeyeyim mi? Hop gidelim hemen. Hop. Yokmuş ya. Urkan'ın avcı kampı. Uy. Öldür. Kar. Öldür öldür öldür. Bunlar nece konuşuyor ki? Neredesiniz siz? Kim? Var mı? Varmış. İyi. Hop zıpla. Neredeler bunlar? Ya bunları tükürsem öldürürüm. Çok güçsüz bunlar. Aa, baksanıza. Benim olduğum yer. Neredesiniz? Gördüm, oradalar. Gelin lan. Tek kişi verse iki kişi. Bak. Bilerek bunu da koyacaktım da. Neyse. Bak. Bunu bile koyuyorum. Yumruğumla öldüreceğim seni. Havalı kadı. Elimle öldürdüm arkadaşlar. O kadar güçsüzler. Bir daha gidiyor. Yokmuş. Evet diyor. Urukay'ın bir gidecektik. Savaş çıktı ya. Daha yeni birisi mi takip ediyordu? Hızlandırdım da zamanı. Çünkü bayağı uzun sürerdi. Bizi takip ediyordu galiba bizi. Kaç? on üç kişi. on üç kişilik. Hadi savaşmaya hazır mısınız? Saldırı altındayız. Ama kendiniz saldırdınız ilk başta. Biz saldırınca saldırı altındayız. Gelin lan o zaman. Uzun.
Bizi sinir ettiniz. Sinir ettiniz. Onu da bir vuralım. Vurun. Ya nasıl vuramıyorsunuz? Vurun hadi. Aferin. Sinirliyim. Hop. Alalım bunu da. Gidelim. Neyse. Varmış. Kampa yaklaş. Arkadaşlar unutmayın, isim size isim koyacağız. Sat sat sat. Güle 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 güle. Et de alalım. Tütlenmiş alalım. Ekmek alsam. Alayım yine. Güle güle. Gidelim. Şimdi adam arayacağız. Öldüreceğiz. Kurt binicisi olsun. Gel. Saldırın. Isegardları hainleri. Hain, hainleri. <clears throat> O bir kişi verse yüz kişi. Oldu mu? Oldu mu? Evet. Evet. Ya bağırıyorlar. Seviniz. Hop. Öldürdük. Bazıları yine şeymiş. Isegard olsun. Isegard orku. Isegard'a gidelim. Şu hızlı zaman. Hop böyle. Isegard kışlası. Hani nereden? Varmış arkadaşlar.
on dört kişimiz oldu. otuz bir kişi alabiliyormuşuz iyi. Birazcık Rohanların oraya gidelim. Ro Rohan atlıları bize saldırıyor. Yine hadi saldırın. Hop zıpla. Hop, hop. Sıfır hasar aldı. Uruk-hai öldü.